Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Olgun. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Giorgio'nun yanına atladım direkt. Burada iyi loot var. Şunu kaldır abi, çok gıcık gidiyorum. Lan kaldır şunu. Abicim çok gıcık gittiğim şey olmaması beni çok sevindi. İlk girdiğim evde shotgun buldum. Şaşırdım mı? Hayır. Abi alma şu shotgunları. Uzi güzel. Hiç olmazsa sıkarız. Gerçekten. Bu ne? Scarlet. Scarlet üç X güzel. İyi başladık. Ve iyi de bitirmeyi düşünüyorum. Bu ama açıl. Bu arada gençler size ee, Brawl Stars videosunda demiştim ki ulan ben videoda dur. Hepsi karıştı videoda. Ben yirmi kill aldım, rekorumu kırdım. Hemen resmi geliyor şu an yanı, yanda. Ee, yirmi kill aldım. Söz sormuştum size. Acaba kaç kill aldım? Meraklar. Soru, soru işareti, soru işareti yaptım. Hiç de cevap vermeyin. Bunun için çok te- te- teşekkür ediyorum. Ee, Holovit gene gelmedi ya. Niye gelmedi? A V M alırdık. Gerçekten. Bu ne? M on altı. Lan alsana şunu. Lan Flare Gun zannettim bir an. Neyse gençler, buralarda adam yok. Biz bir lootlanalım, gidelim. Bizim mahallemizde Giorgio'da, benim olduğum Giorgio'da benim flare gun'ımı attı. Bunu benim almam lazım. Hemen çok küçük bir drift. Hatta, hatta hiç olmayan bir... Aa, sıkmama. Saydım. Saydım. Kardeşlerim sizi gördüğünüzde içinden geçeceğimi söyleyebilirim. Ama şu an görüş açımda değilsiniz. Lan dur. Gördüm. Sen bir iki yedin, sen bir geberdin herhalde. Bir an korktum. Bir an bir saldım altıma. Yok, korkacak bir şey. Ya of ya, nasıl araya düşer o ya? Ya kırk yılda bir olur. Şu anda bombam. Allah'ım neydi günahım? Bu A V M'yi ben sizden almasını bilirim. Aa, bek yediler. Bek yediler. Bin çık çık şuraya çık. İki saat oynama.
Siz beklediniz, geliyorum. Abi bir tane bombem olsa bombe. Al sana bombe. Çok iyi olur. Al sana bombe. Kardeşim. Al sana bombe. Gördüm adamı. Oy. Görünmüyorsun ama. Ama böyle olmaz ki. Bir fişekle ben bulsam var ya çok iyi olmaz. Şöyle biraz erken attım. Biliyorum. Al sana bombe. Bu bombaya nasıl düşmezsin? Ama hadi hamı. Hamı ne lan? Abi dalıyorum. Biz bir kere korkarız. O da biz bir kişiden korkarız. O da Allah'tan. Tamam mı? Bizde korku yok. Tamam mı? Allah'ım zıplayamıyorum. Bizde zıplayamamazlık var arkadaşlar. Siz fişeği alıp gittiyseniz çok ayıp. Bütün dünyasını altmış adam. Bak nereye gitti? Hadi. Aa, gördüm. Uy, avuk. Avuk'u istiyorum. Yere. Ay hızlı. Abi bir kolsuzluk tuttu. Ya öl artık. Ya bir sağ bir sol yapıyor. Abi vallahi bir kolsuzluk da tuttu. Bu son günlerde var ya çok sabit duruyorum nedense yakın fightlarda. Hiç bilmediğim bir şekilde duruyorum. İstemsiz duruyorum. İstemsiz. E neredesin hadi. Face to face. Yerde misin? Ayakta mısın? Göklerde misin? Şu anda zirvedesin. Değilsin. Hadi bak çık çıktım artık, boşum yani sık. Şu anda sıkmıyorsan sekiz x'te mi sıkacaksın? Ha, yani dört. Abi bir tane lazer olmaz mı ya bir adamda? Ama çık hadi. Ya sen oynayamam. Şu an adam gitmedi. Onu biliyorum. Gitse şeyi alırdı, arabayı alırdı. Ondan şüphemiz yok. Ama nerede olduğunu da bilmiyorum. Hadi çık. Ya çık çık sık. Bu iyi A V M'si var. Seri yerler.
Hadi. Ya A V M'm var. Ulan dua et kar doksan sekiz falan yok. Abi ben bu adama dalacağım. İşte Allah şaka yaptım abi. Vallahi abi. Bak bu şaka abi değil. Abi ağzımın ortasını <laughs> az daha yiyordum. Yeseydim ağlardım. A V M'sin. Başa belası. Yemin ederim ki. Varlığın zarar, yokluğun daha da zarar. Varlığın zararsa yokluğun iflas. Ama nereden sıkıyorsun şimdi? Bak oğlum bak boştayım. Hadi ha, at bir H S. Üç seviye falan da yok. Sık. Yakın. Ölmeyi unutmuş bir. Niye öldün? A V M'yi alacağım ben senden. A V M varsa çekil önümden. A V M varsa beni hiç kimse tutamaz. Tamam mı? Söz konusu A V M ise babaları gelse kurşun iki buçuk milyon derken siz kaç A V M aldınız? Sizi yesinler yesinler ham yapsınlar. Sizi böyle var ya emçiklesinler. Güzel. Şu an bir üç x atacağım arkadaşlar. Buradaki bombeleri alabilirsem. Al sana bombe. Tamam güzel gidelim. A V M varsa çekilin yolundan kardeşliklerim. Size diyorum. Size diyorum. Anlayın. Kral burada. Neyse gençler devam edelim. Biz bu A V M'ye atanların hesabını sorduysak gele diğerlerinin de hesabını sorarız. dört x ile yolumuza devam. Adam var arkadaşlar. Yani öylesine durdum Pochinki'ye bakayım diye. Skan var. O skan nerede? Aa, araba durmuş. Kardeşliklerim araba durdurdu. Durdurduysa buradadır. Ya, oyunda aslında pusulacak bir şey de yok yani. Neden bu eve geçtiğinizi bir soralım. Bu arada görüş... Ya şu ağaçları neden yan yana koyuyorsunuz? Hesaplanmış, kitaplanmış, hepsi toplanmış, derlenmiş, böyle yapılmış. Gördüm. Hamat geberdin. Hamat. Aa, bombayı tutamadın.
Güzel. Çok kötü sıktım orada. Biraz kötü sıktım. Çok özür dilerim. Onların gitmesine ama izin veremezdim. Onlar benimle savaşacak. Ölümüne. Ya ben öleceğim ya onlar ölecek. Aa, sıkıyorlar. Tamam onlar ve geri. Abi şunu adam zannediyorum sürekli. Gördüm. Hadi be. Hesaplamıştım ya. Abi otuz sekiz tane ilk defa bu kadar mermim var. A V M mermim. Diğerleri nereden sıkıyor? Sizi bir göreyim var ya. Gördüm yukarıda çatıda. O kafayı yedin. İki oldu ama. Bak beynin kalmadı bak. Beynini erittim orada. Öl artık. Şurada ne yapıyorsunuz? Kapıyı kapattı. Bak uyanığa bak. Basamam. İmkansız basmam. Çünkü orada bir takım daha var. Oy oy oy. Oy. Ne? Oğlum ben A V M ile o kadar vuramıyorum lan. Sen şaka yapan. Ama ben seni görürsem sen bittin. Sen naneyi yedin. Onu biliyorsan iyi. Kendini bana göster. Taş arkası ya da traktör arkası olabilir. Gördüm. Abi o adam mı? Orada da bir... Abi şu adam mı? Şu traktörün yanlarında adam mı var? Gördüm. Kardeşim yedim bir. Sen ölmeyi unuttun. Onu anladım. Çok güzel anladım. Hiç demene bile gerek yok. Anladım ben onu. Yemin ederim ki anladım. Yani abi adam heh, geberdi. Ama kilimi çaldınız. Buna çok sinirlendim. Bombem var, Allah'ıma şükür olsun. Yeter artık. yüz yıldır bombe tutamıyorum. Ay kar doksan sekiz. Abi fazla göstermeyerek şöyle sabit de durmayaraktan. Abi bu adam var ya yüzüncü bayılışı. Ya adam hiç kafasında bir şey kalmadı. Kiliseden korkuyorum. Ya yemin ederim ki ben böyle bir şey görmedim.
Adam bir kere değil on kere düştü be. Benden iki kere düştü, kapı açıldı. Seni bir göreyim. Lütfen. Oğlum gör, bir dakika. Üf, ne savaşmış arkadaş. Arkadaş. Abi görüş yok ya. Şu ağaçlar beni bitirdi ya bu an. Nereden sıkıyor ne yapacağım, göster bir. Sen göster. Vurayım ben. Abi oraya ben yaklaşacağım ya. Böyle olmaz. Sıkılıyorum böyle. Görünmeyince iyice sıkılıyorum. İşte geliyor. Benim adım ölüm, soyadım ölüm. İkisi de ölüm. Abi, abla, yenge, teyze. Vallahi şakaydı. Abi adamlar durmuş orada. Siz benim kardeşimsiniz. Abi dur burada, dur burada, dur dur. Gitme artık. Nereye gidiyor? Geliyor mu? Neredesiniz? Hadi bas. Sen görmedin mi? Ha orada da bir takım var. Abi ne oluyor? Şu an ne olduğunu kimse bilmiyor. Bu öldü artık. Senin ben ağzına tüküreyim. Öl. Oh be, öldü. Abi görüş açım çok iyi şu an. Çok iyiyiz. Abi şu maça yürek dayanmaz. Sen bir git. Gerçekten. Hadi geçeme. Geçeme. Abi duvar nasıl? İmkansız ya. Abi ne oldu ya yalnız? Orada çok mükemmel bir görüş açım vardı, o adamı da kaybettiler. Hakkı rahmetine kavuştu. O araba patlamamış. Sisle tarıyoruz, yok. Bir dakika. Lan kendimi sürekli takım halinde oynuyorum zannediyorum. Ölen yok. Ha gelen var.
Şunu alıyorum. Vereceğim size sonra. Abi alan geldi. Bu alan mük vurur. Enfes vurur. Harika vurur. Boost'u fullemem lazım. Alan çok vuruyor. Ya bas. Abi basmıyorum, bas. Lan bas. Güle güle. Gelmeni istiyorum. Gel gel, boş ver. Sıkma, öleceksin. Alana öleceğine gel bana öl. E sen naneyi yedin şu an. Şu an sen asıl naneyi yiyen sensin. Onu bil yani. Naneyi yiyen benim. Her tarafımda adam var. Nerede? Gördüm. Senin atacağın o bombaya tükürürüm ben. Al sana bombe. Sıkma. Sen baksana bir oradan. Sen bana bir bak. Sen bana bir bak. Bak oradan bak. Bu değil de alanı öleceğiz ya. Keşke durmasaydım. Ben boost'u fullledim. Yat lan sen de aşağı. Lan bak. Abicim. Hadi tekende geçtim. Bu araba hayatımı kurtardı. Basın.
Bir durun. Yürüyüp gidin lan. Öleceğiz lan. Allah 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 Allah. Kardeşçikler tamam ölmeyi istiyorsunuz. Bak bu adam daha demin bana sıkan adam. Bu adamın ben numarasını almıştım. Önümde de adam var. Abi her tarafında yani adam olmayan tarafında. O da gitti. Mermim yok. Elim ayağım birbirine dolaştı. Yemin ederim ki elim ayağım birbirine dolaştı. Dua et bombam yok. Yetişti yetişti. Yatın lan aşağı. Mermisi yok. Allah'ım ya Rabbim. Yani adam bizonla oynuyor. Son nasıl bir son lan? yirmi üç dakikalık video. Bu arada arkadaşlar yirmi üç dakikayı da atamıyorum. Maalesef ki. Yani bu videonun neresini keseceğim? Ay, bu adam nerede? Abi bu adam da yok. Mermim yok. Öleceğim. İnşallah mermisizlikten ölmem. Tek, tek ümidim o. Burada daha demin sıkan birileri vardı. Gördüm. Maskaralı kardeş. Bak. Aa! Oy yedi. Güzel yedi. Bir dakika bırak bırak şunu bırak. Yetiştim buraya. Geldim. Bak. Nerede? Hadi. Yapabilirsin. Abi şu an mu- muhtemelen o kadar A V M mermisi olmasa şu an ben yoktum. Bak açıktayım, sık sık. Abi açıktayken de sıkmıyorsanız ben ne diyeyim artık size. Allah alanda değilim. Öldüm.
Öldüm gençler. Böyle ölmek imkansız. Bravo bana. Ölüm yakışmadı. Sen adamsın. Sen delisin hatta. Adam olduğun kadar da delisin. Muhtemelen adam orada değil. Adam orada olsa şu an ben naneyi çoktan lobide halayı çekiyordum. Önümde adam. Bu önümdeki evde. Bana beş elli altı ver. Bombem var. beş elli altı ver. Benim bu adamı almam lazım. Ya içeri nasıl gireceğiz? Alan, alana girmek kolay. yirmi dört mermim var. A V M mermim bundan daha çok. Bir dakika kardeşim. Selamünaleyküm. Ah, mermi buldum. Allah'ım. Yeniden yaşıyorum. Yemin ederim ki yeniden yaşıyorum. Yani ayakta durmaktan yoruldum. Alana koş. Alana koş. Şu tarafa almam gerekiyor. Şu tarafa almam gerekiyor. Bana sıkma lütfen. Sağ sol sağ sol sağ sol. Anan oku küçültmem çok iyi oldu. Deli dana gibi koşturuyorum ama alanı oraya verme be. O ne? O ne? O ne? Burada ben bir şey görüp de sıkıyorum. O adama o alanı vermem büyük saçmalık. Yemin ederim ki saçmalık. Abi ne yapalım? Biz de mi bunu yapalım he? Biz de mi şunu yapıp gidelim? Hı?
Sen sık. Ağzına tüküreyim. Evet. İkinci olduk arkadaşlar. Mükemmel bir maçtı. Gerçekten enfes bir maçtı. Oynadığım en zevkli ve çok iyi bir maçtı. A V M'ye gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, video bu kadardı gençler. Videoyu hala like atmadıysanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ben bu videonun neresini keseyim diye on beş dakikaya nasıl sığdıracağım hala bilmiyorum. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.